Hafiz Setan! Değmez. Bunların çocukları bile barbar.
Yoldaşlık buraya kadar Ayşe bacı.
Gece olsun öyle yola çıkamam.
Sen hiç tasalanma. Şu tepeleri açtım mıydı onlar beni bulur zaten.
İyi. Hakkını helal et.
Asıl sen helal et bacım. Kara Fatma'ya selamını söylerim. Ayşe bacının selamı var derim.
De.
Gel.
Kumandanım, damadınız Yakup Bey geldi.
Gelsin. Gel damat.
Dur. Miralay'ım beni çarpmışsınız. Yeni bir malumat mı var?
Dağıstanlı isyanı bastırmaya gitmekten vazgeçti Yakup.
Sebep?
Seher. Eğer Seher'i kurtarıp ona vermezsek yarın İzmir'i basacağını söylüyor.
Allah kahretsin.
Seher'in de ağzı sıkı. Konuşmadıkça işkence şiddetleniyor. Ölüp gidecek sonunda.
Miralay'ım Dağıstan'da müdahale etmezse isyan Anadolu'nun içlerine sıçrayacak. Ankara'nın vaziyeti bile...
Dağıstanlı isyanı bastırmaya göndermenin yegane yolu ona Seher'i vermek. Seher'i de kaçırmak için evvela nezaretten çıkarmamız lazım.
Henüz daha Dağıstanlı ile ilgili bir malumat vermedi. Ölmemesi için ellerinden geleni yapacaklardır. Bizim de vereceğimiz zehrin dozu düşük olacağından tez vakitte ayağa kalkar. Sen Hilal'in şu çalgıcı arkadaşlarıyla konuş, hastaneye gelmelerini sağla. Maksadımızı da onlara iyice anlat.
Hadi oradan. Ölürüm de paramı yedirmem size.
Bu ne rezillik? Sen ne duruyorsun asker? Derhal et bunları dışarı. Derhal.
Hanım, nereye böyle? Derhal nezarete atın bunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.